Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin alihi ve ashabihi ecmaîn. Bizleri bir Şifa-i Şerif okumalarında daha buluşturan Rabbimize hamdolsun. Bu Şifa-i Şerif okumalarımızda da Peygamber Efendimizin Allah katındaki yüce değerini, şerefini gösteren birkaç ayet-i kerimeyi daha hep birlikte anlamaya, müzakere etmeye çalışacağız. Nur suresi 55. ayet-i kerime. Bu ayet-i kerimede Cenab-ı Hak Allahu nuru semavati vel ard ila ahir sure. Allah göklerin ve yerin nurudur. Onun nurunun misali diye başlayan ayet-i kerimede güzel bir benzetmeyle Allah'ın göklerin ve yerin nuru olduğunu, onun nurunun misalini çok güzel bir şekilde anlatmakta. Allah göklerin ve yerin nurudur. Onun nurunun misali ayet-i kerimesinde geçen ikinci nurdan maksat Muhammed Aleyhisselam'dır. Allah göklerin ve yerin nurudur ifadesinin anlamı gök ve yer halkının hidayete erdireni Allah'tır demektir. Yani Allah göklerin ve yeridir, nurudur, nurudur ifadesini en güzel basit anlamamızın yolu Allah göklerde ve yerde bulunanları hidayete erdiren, onlara yol gösterendir demektir. Buna göre Sehl İbni Abdullah nur kelimesine hidayete erdiren anlamını vermiştir. Onun için Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hidayet nurudur. Çünkü nur kendisini görünen başka şeyleri de gösteren şeydir. Muhammed Aleyhisselam'ın nuru atalarının sulbüne bırakıldığı zaman bu ayette belirtildiği şekilde bir kandil gibiydi. Yani atalarının zürriyetinde de bile nur saçmaktaydı. Burada onun kalbi lambaya, göğsü de fanusa benzetilmiştir. Resul-i Ekrem'in göğsü iman ve hikmetle dolu olduğundan inci gibi parlayan bir yıldızı andırmaktadır. Evet, Peygamber Efendimizin göğsü yani kalbi iman ve hikmetle dolu olduğundan inci gibi bir parlayan bir yıldızı arındırmaktadır. Demek ki niçin Peygamberimiz Tanınmalı, sevilmeli, kendisine tabi olunmalı, izinden gidilmesi sorusuna buradan da cevap bulmuş oluyoruz. Eğer kalplerin iman ve hikmetle dolu olmasını isteyenler peygamberle barışık, tanışık bir hayat sürmek zorundadır. Mübarek bir zeytin ağacından, yağından tutuşturulur demek, Resul-i Ekrem'in nuru İbrahim Aleyhisselam'ın nurundan tutuşturulmuş demektir. Bütün peygamberlerimizin atası Hz. İbrahim olduğu gibi peygamberimizin de atası Hz. İbrahim'dir. Hz. İbrahim birçok peygamberin atası olduğu için burada onunla misal verilmiştir. Evet, gelelim bize, günümüze. Bu hidayet nurundan nasıl faydalanabiliriz, nasiplenebiliriz? Bu sorunun cevabını vermemiz gerekiyor. Elhamdülillah bugün dünyada milyarlarca insana nasip olmayan peygambere ümmet olmak şerefi bizlere nasip olmuş. Ama buna rağmen bizler onun hidayet nurundan nasiplenemiyorsak, bizim peygamberimizle, sünnetiyle, yoluyla kendimizi bir defa daha sorgulamamız, gözden geçirmemiz gerekiyor. Hadid suresi 9. ayet-i kerimesi Peygamberimizin öneminin, değerinin anlaşılması için bilinmesi, anlaşılması gereken güzel bir ayet-i kerime. Bu ayet-i kerimede Cenab-ı Hak şöyle buyurmakta: sizi karanlıklardan aydınlığa çıkarmak için, sizi karanlıklardan aydınlığa çıkarmak için. Kuluna apaçık ayetler indiren odur. Şüphesiz ki Allah size karşı çok şefkatli, çok merhametlidir. Allah Teala'nın peygamber göndermesi bize olan şefkati ve merhametindendir. Eğer peygamber göndermeseydi biz, yani insanlık, karanlıklar içinde mahkum kalacak, karanlıklar içinde boğulmaya mahkum olacaktı. Evet. Nurun tarifini isterseniz bir defa daha yapalım konunun anlaşılması için. Işık, aydınlık, nur deyince aklımıza gelmemiz gereken huzur, genişlik, en sonunda da cennet.
Tersini düşünürsek nurun tersi karanlık. Yani Kur'an-ı Kerim'in ifadesiyle zulümat, zulüm. Ne demek? Zulüm, haksızlık, kafa karışıklığı, bunalım, stres, depresyon, kaos, kargaşa, terör, endişe ve en sonunda da cehennem. Evet. Bakın bugün insanlık, yaşadığımız dünya bunca teknolojik maddi ilerlemeye rağmen maalesef içinde yaşadığımız toplum, dünya endişe çağı, kaos toplumu, bunalım çağı, terör çağı diye isimlerle anlandırılıyor. Niye derseniz işte peygamberin hidayet nurundan yüz çevirmenin karşılığı bu. Eğer peygamberin hidayet nurundan nasiplenemezsek gerek fert olarak gerek toplum olarak karanlıklardan kurtulmamız mümkün olmayacaktır. Evet. Sonuç olarak toparlamaya çalışırsak hidayet nuru olan Peygamber Efendimiz ile tanışmadıkça, barışmadıkça huzur bulamayacağız. Sahte, sanal, geçici zevklerle belki anlık geçici olarak oyalanacağız ama sonrası yine karanlık, yine karanlık. Ve bu karanlığın en sonu da cehennem. Öyleyse şu ayeti kerime ile tamamlamaya çalışalım. Ahzab suresinin 45 ve 46. ayeti kerimeleri. Ya eyyühen nebiyyü inna erselnâke şâhidev ve mübeşşira ve nezîrâ. Ey peygamber, biz seni şahit, müjdeci ve uyarıcı olarak gönderdik. Ve dâiyen ilallahi bi iznihi ve siracen münîrâ. Allah'a çağıran bir davetçi, onun izniyle, Allah'ın izniyle Allah'a çağıran bir davetçi ve nur saçan bir kandil olarak gönderdik. Rabbimiz bu hidayet nurundan, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den, ona ümmet olma şerefinden nasiplenmeyi bizlere nasip eylesin. El Fatiha.